Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Mustafa abime vermiş olduğu mama ve konserveler için. Bu da diğer bir besleme alanı. Burada da arkadaşlarım var. Kar vardı sabah. Bir ara tipi şeklinde yağdı fakat açtı. Yağmur yağdı. O da açtı. Şimdi güneşli bir hava. Çiçekler ne olacak bilmiyorum. Bir kar, bir yağmur. Afiyet olsun Camgöz kızım. Mustafa abine teşekkür edersin, tamam mı? Oo Porsuk kızım gel. Sen de mi geldin? Gel bakalım. Gel bak şurada boş da var, yersin. Gel sen de. Yiyin bakalım. Bugün kötü haberi de aldık. 13 aydır baktığımız sırtı beyazımızda akciğerleri ödem topladığı için vefat etti. Toprağa düştü. Çok üzüldük. 13 aydır baktığımız yavrular. Çok üzüldük, çok. Oo, gel. Gel kızım. Gel. Bak şurada var. Tamam mı? Geç. Geç bakayım kül kedisi. Şurada var. Bak şu yukarıda boş bir tane var. Onu da yiyebilirsin. Yeni mi uyandın sen? Gölgede yatıyordun herhalde, değil mi? Yat sen, yat. Hadi doyurun karnınızı, Mustafa abinize teşekkür edersiniz. Oldu mu? Bak gel burada var. Şu ağacın arkasında da var. Gel kızım sen. Afiyet olsun maske kardeş. Ye bakalım. Başka kimler var? İçtima tamam. Annecik yok. Anne de gelir şimdi. Vay hava kızım, afiyet bal şeker olsun. Görüntü gene süper. Hava kızımız Saçak Hanım'la yarışıyor. Bu da havada her gün kuaföre gidiyor. Katıl butonunu öğrendim arkadaşlar ve iptal ettim. Çünkü ayrıntılarını öğrendiğimde hoşuma gitmedi. Doğru da değil. Bin bir emekle, zorlukla can dostu arkadaşlarımın göndermiş olduğu 100 liranın 60 lirasını kesilmesi hoş bir şey değil bence. Ben de doğru bulmadım. O yüzden de katıl butonunu iptal ettim.
Zaten 3 ay sonra alacağız parayı. 100 lira gönderiliyor. 30 lirası Amerikan Federal Hükümet ya da YouTube şirketi ya da Alphabet. Gerçek ismi Alphabet onun. Dünya devi. Yani dünyanın sahibi aslında o. Alphabet. Eskiden Google Inc. diye geçiyordu. Ama çok büyük yaramazlıklar yapınca, aynı Facebook'ta olduğu gibi Facebook'ta çok büyük yaramazlık yapınca itibar kaybetmemek için ismini Meta olarak değiştirdi. Google Inc. de ismini Alphabet olarak değiştirdi. Ama gene aynı şeyleri yapıyorlar. Bu arkadaşlar sizlerin 100 lira gönderdiğin 30 lirasını kesiyorlar. Kalan 30 lirayı da kesen arkadaşımız yerel hükümetler 60 lira. Bize kalıyor 40 lira. Ve 3 ayda bir alabiliyoruz onu. Yani bizim 3 milyon 5 milyon abonemiz olacak ki biz sürekli su üstünde yürüyeceğiz. Ağzımızda kuş tutacağız. Böyle gönül işi, sevgi işi yapmayacağız ki. O zaman ancak para kazananlar oluyor. Baktım birçok firma hepsinde aktif halde. Ne yapalım? Kapitalist düzen böyle diyorlar. Ama şuradaki iki tane arkadaşın bir avuç rızkını vermeyi doğru bulmadım. Rızkı veren hüdadır, kula minnet eylemen derler. Eğlenmez de zaten. Yani birikecek birikecek de 3 ayda orada bir paket mama, 400 liralık paket, 400 liralık bir paket mama parası 3 ay sonra bize gelecek. Arkadaşlar afiyet bal şeker olsun. Mustafa abinize teşekkür edersiniz. Kömür kardeş yiyin bakayım güzelce. Efendim karamel kızım. Hı, söyle, ben de seni seviyorum. Güzel kızım benim. Akıllı kızım benim. Hava güzel. Yemeğinizi yiyin. Şurada ilerideki çeşmede de biraz su var. İçersiniz, damlıyor. Tamam mı? Gördüm. Tıp tıp damlıyor. Yarın gene görüşürüz, tamam mı? Kızım ne yapıyorsun sen? Üstüme mi çıkmaya çalışıyorsun? Tamam çık, tamam, hadi gel bakalım. Bir basamak daha çıksan omzuma çıkacaksın. Arkadaşlar afiyet bal şeker olsun. Tamam mı? Teşekkür edersiniz Mustafa abinize. Her iki tarafta da yarım yarım paketleri boşalttım. Küçüklere şeylerini de verdik, konservelerini de verdik, ilaçlarını da verdik.